Hepinizi öncelikle saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu bir aile yemeği. Birlikte ülkemizin köklü geleneklerinde, bu topraklarda dini kültürün yeşermesine, büyümesine ve insanlık adına barışın, esenliğin hakim olmasına zemin teşkil eden köklü geleneklerimizin temsiliyle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Tabii zamanlamayı düşünürken açıkçası bizzat birkaç husus üzerinde düşünerek bu tarihi seçtik. Öncelikle bugün Mevlid-i Şerif. Bütün Müslümanların Mevlid Kandillerini tebrik ediyoruz. Ama geçen hafta Hristiyan cemaatlerimizin, Katolik cemaatimizin Noel'ini, önümüzdeki haftada inşallah Ortodoks cemaatimizin Noel'ini idrak edeceğiz. Daha önce de Hanuka Bayramı 2 hafta önce Musevi cemaatimizin. Aslında bu 2 haftalık dini gündem dahi İbrahim'i geleneğin nasıl yan yana bir arada ve şehirlerde, kasabalarda, köylerde olmanın ötesinde komşu gelenekler olarak da bu toprakların her yerinde kök saldığının güzel bir işareti. Hanuka Bayramı vesilesiyle Sayın Hahambaşı ile bir araya gelmiştik. Daha sonra bütün cemaatlerimizle de temasa geçerek Noel, iki Noel'in takriben ortası bir tarih ve tabii Mevlid-i Şerif'in de bugüne tetabuk etmesiyle çok anlamlı bir günde bir araya geldik. Ayrıca yeni yılın da başlangıcı. Hep beraber içimizdeki güzel duyguları paylaşacağız. 2015 yılının bütün cemaatlerimiz için, bütün ülkemiz için ve bütün insanlık için hayırlı olması dileklerinde bulunacağız. Geçtiğimiz hafta Hatay'daydım. Hatay'da orada yine sizi rahatsız ediyorum. Sayın Patrik. Hatay'da oradaki çok kültürlü hayatın doğrudan nişanesi olan bir toplulukla da bir sabah kahvaltısında bir aradaydık. Onlara hitap ederken Hatay sahabiler ve havariler diyarı diye hitap etmiştim. Gerçekten Anadolu toprakları Hristiyan geleneğinde, İslam geleneğinde çok sembolik, önemli bütün merkezlerini barındırıyor.
Hele hele Şanlıurfa'ya giderseniz, Şanlıurfa Hazreti İbrahim'le birlikte bütün bu etrafındaki İbrahim'i geleneğin doğduğu ve orada hala her bir köşesinde kendi izini bıraktığı bir peygamberler şehri. Ülkemizin neresine giderseniz gidin bu anlamda bu birlikteliği görürsünüz ve bu birlikteliğin getirdiği o manevi havayı hissedersiniz. Dolayısıyla ben bu sofrayı İbrahim'i sofra olarak nitelendiriyorum. Hazreti İbrahim ve onun çizgisinde insanlığa barış, esenlik getirmek üzere yola çıkmış Nebiler silsilesinin bütün halkalarının bir arada bulunduğu bir sofra. Bu ülkemizdeki köklü gelenekleri temsil ediyor. O bakımdan biz hiçbir geleneği, bu masa etrafındaki hiçbir geleneği bu topraklara yabancı, bu topraklara sonradan gelmiş bir gelenek olarak telakki etmiyoruz. Azınlık kavramını da bu anlamda ben kullanmamaya dahi bazen özen gösteriyorum. Çünkü hepimiz aslında o köklü geleneklerin mensupları olarak büyük bir ailenin parçalarıyız. O bakımdan bu bir hafta, iki hafta içinde bütün bu gelenekleri bir arada barındıran önemli günleri idrak etmiş olmak da sembolik açıdan başlı başına manidar. İstanbul'umuz ise bütün bu geleneklerin sokaklarda, komşuluk ilişkilerinde asırlarca bir arada yaşadığı mukaddes bir şehir. O bakımdan İstanbul'umuzda bu birlikteliği ile birlikte bütün halkımıza da hayırlı yıllar temenni ediyoruz hep beraber.